Konya'nın Çumra ilçesi arazilerinde fik biçimi başladı. Fakat konuyla ilgili vatandaşlar yardım bekliyor. Özellikle gerek mazot fiyatları gerekse kamyoncuların zorlukları da sıkıntıları beraberinde getirdi. SRC sınavları ve K belgesi başlı başına bir sorun. Yakıt fiyatları da zaten cabası. Bölgedeki kamyoncular ve özellikle üreticiler devlet yetkililerinden yardım bekliyor. Yakıt fiyatlarının fazla olması cep yaktığı gibi öte yandan giderlerin pahalı olması vatandaşları gitgide kaygılandırıyor.
Bizim arabalarımız eski. 89 model benim arabam var. Veya 90 model arabası olan arkadaşlarımız var. Bizden devlet K belgesi istiyor. K belgesi 20-22 milyar. Ben şimdi bu 22 milyar kazanmak için tam bir sene çalışmam lazım. Onu da nasıl denk getireceğim? Çoluk çocuğa mı bakayım? Arabanın eksiği gediği var, ona mı bakayım? Yolda trafikler var, bize ceza yazıyorlar. Ona mı bakalım? Şimdi biz bir ehliyet aldık. Döndüler bizde birden SRC istiyorlar. Yani bu ehliyeti niye veriyorsunuz o zaman da bu SRC'yi bizden istiyorsunuz? Sınava giriyoruz. Bu yaştan sonra kafamız ermiyor. Sınavı kazanamıyoruz SRC'den. Yani buna bir kolaylık sağlasınlar.
Pandemi nedeniyle vergilendirme sisteminde vatandaşlar kolaylık sağlanması gibi geçmiş dönemde vergilere de af istiyor. Özellikle modeli düşük araçlar için gerçek usule tabi olan vergi sisteminde basit usule geçilmesini istiyor.
Mazot olmuş 7400 lira. Nakliyeler aynı yerinde duruyor. Zam yok. Mazot 7300-7400 lira diyoruz. Vatandaş diyor ki ya araban ne yakacak diyorlar. Arabamız bir mazot olmuyor ki, bunun lastiği var. Sanayiye giriyoruz. Geçen sene sanayiye 1000 lira çıktığımız yerden bu sene 3 liradan çıkıyoruz. Yani ortalama %200, %300 sanayi şu anda zamlandı. Lastiğimiz olmuş 3 milyar. Benim arabamda tam 10 tane lastik var. 30 milyar para vermem lazım. Veremiyoruz. Eski lastiği alıyoruz, takıyoruz, takıyoruz. 2 ay sonra gümülüyor. Bir daha alıyoruz. Yani biz bir kolaylık istiyoruz ya.
Yetkililerimizde biz rica ediyoruz. Bizi bu şeyden muaf etsinler. Bu K belgesi istiyor, bilmem ne istiyor. Arabanın lastiği 4,5 milyar. Biz şimdi çalışamıyoruz. Allah razı olsun, bir firmada çalışıyoruz. Adam bize ekmek veriyor. Onu da ekipler her tarafı kapatmış. Yani benden K belgesi istiyor, bilmem ne istiyor. Peki bu gariban kamyoncular ne hal olsun? Hiç sahibimiz yok, bize bakan yok, bize bir yardımda bulunan yok. Ancak vergi bana ceza yazıyor. Cezayı ödeyemiyorum. Benim şu an 35 milyar vergim var. Ben şimdi vizemi yapamıyorum. Yetkililerimizden rica ediyoruz. Bize bir sahip çıksınlar. Biz de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bize de sahip çıksınlar. Şu arabamın haline bak. 80 model arabaya bana K belgesi istiyor, bilmem ne istiyor. Vallahi perşeniz yok arkadaş. Kamyoncuya sahip çıksın. Biz derdimizi sizlere arz edelim. Sizler de büyüklerimize ulaştırın. Bir halimi görsün. Ben 60 yaşındayım. 6 tane çocuğa bakıyorum. 40 milyar vergi borcum var. Ben ödeyemiyorum. Şu an vizem yok, sigortam yok, bandrolüm yok. Allah razı olsun, bu firma bizi Ünallar firmasında ben çalıştığım için yıllardır adam bize ekmek veriyor, onu da trafikler elimden alıyor. Benim çoluk çocuğum şu an gelin bakın aç. 6 tane çocuğa bakıyorum, 5 tane de öksüzüm var. Kardeşimin çocuklarına da ben bakıyorum şu kel arabayla. Ne olacak bizim halimiz?
Nasıl bir sistem olması gerekiyor efendim?
Valla bu sistemi devlet görüyor. Bakanlarımız görsün, milletvekili görsün, başkanımızdan rica ediyoruz. Bize bir sahip olsun, bize bir el atsın. İşte durumumuzu görüyorsun, arabamı görüyorsun, lastiklerim yok. Bak lastiklerim yok ayağında, 4,5 milyar alamıyorum. Kaza yaptım, çenemde platin var, belimde platin var. Millet hayrına beni çalıştırıyor, onu da devlet bana cezayı kesiyor, vergi polisler. Peri perşanım kardeşim işte, aha gördüğünüz bu. Şu an ben arabayı çekeceğim evin önüne, aç susuz kalacağım. Hırsızlık yapamayız bu 60 yaşından sonra, ne yapayım ben?
Yani vergilendirme sisteminde bir düzeltilme yapılması mı gerekiyor?
Abi bu vergi borcu olan insanları başkanımızdan rica ediyoruz. Öyle garibanların bütün vergi, eski arabaların vergilerini komple silsin. Yani bize de yardım etsinler. Mazot olmuş 7 bin lira abi, 7 bin lira. Ben 7 bin lira mazot mu alayım? Çocuğuma mı bakayım? Arabaya mı bakayım? Ben ne yapayım abi? Size söylüyorum işte, hepsi göz önünde. Bak topal bacağımdan ben 60 yaşından sonra buralarda sürünüyoruz.
Peki nasıl bir sistem olması gerekiyor?
Vallahi sistemi işte devletimiz biliyor. Sadece kamyoncunun sahibi yok. Herkesin var, kamyoncuya bir sahip çıkan yok abi. Gelsin vergi dairesine baksın. Orhan Kats'ın adına ne kadar vergi var? Ödeyemiyorum. Boyuna yazıyorlar. Boyuna ekliyor. Ben ne yapayım abi? Havadan mı uçacağım?